Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta ye, ye, iğrenç mutfak gibi Türkçe çeviremedim, ne yapayım? Allah. İğrenç oyunun adı iğrenç veya çirkin mutfak olduğunu şimdi anladım. Gerçekten videodan önce ben bunları görmedim. Belki bunlar kapının içinden geçer, bug mag olur. Bu kapıyı da kapatalım. Oyunu normalce oynamak istiyorum lütfen. İkide bir tabi efendim lan şerefsiz. Şimdi biz bu... Sen niye ters açıksın? Sen de şöyle açıl. Buradaki şeyleri yaptır. Aa. Sen bunu mu istiyorsun? Tam geç, ben getiriyorum. Bu kızın siparişini getirelim. Kızın siparişi burada gözüküyor. Ha burada. Ekmek, sonra o kahverengi şey, bir de mor jel. Sonra ekmek.
Vallahi ben de geleceğim. Ben de geliyorum lan.
Burak, Burak da geliyor işte şimdi. Ekmek. Bu
Ben orada hamburger oyunu var ya, aynı olur.
e, o onun onun çakması gibi bir şeydir. Juke Burger adlı oyunun Juke Burger mı? Oyunun adı Juke Burger mıydı lan? O oyunun çakması resmen. Pişiriyor muyuz? Hayır, pişirmiyoruz. Direkt çiğ götürüyoruz.
Geliyorum.
Hadi. Karşım getirdim, al şunu. Al. Ee, görüşürüz. Peşinden koştum. Nereye gidiyorsun acaba? Peşinden koşturacağım onu. Alo. Nereye gidiyorsun? Yok oldu kız. Ana oyunum kasıyor. Ne oluyor? Ha. Benim dükkan nerede? Benim dükkan buradaymış. Bismillah. Çabuk çabuk çabuk. İçecek falan getir. İçecek falan getir. Lütfen. Lütfen. Yol açın, yol açın. Direkt fırlat, boş ver. Nasıl öyle durmayı becerdi? Çabuk. Ne oluyor? Nerede lan? Karşı. Alma, alamamışım. Oyun bana girmiş. Çabuk. Koy şuna. Sonra ver şunu. Koy şuna. Pişiriliyor mu? Pişiriliyor mu lan?
Kola gerek. Önce kolasını verelim. Kola nerede? Kola nerede? Kola nerede? Aha kola burada. Kola burada. Kola burada. Kola burada. Kolayı doldur. Lütfen. Lütfen kolayı dol. Heh. Koyalım. Koş lan koş. Hayır. Kim kola istiyor? Abicim silah. Neyse. Kola vermeyeceğim sana. Kola kimse istemiyor mu? Aha sen istiyor musun? Tamam. Kola nerede? Benim kolam nerede? Kolamı geri ver. Kolam niye yok oldu şimdi? Kola ve bunu istiyorsun. Sen geç, ben geliyorum. Aha birisi daha geliyor. Aha tamam. Hemen geliyorum. Bro gel geleceğim dedin gelmedin. Silah istiyorum diye. Biz silahı nereden bula bulalım polis abicim? Aha silah buradaymış. Hehehe. Abi polis kalp istiyor. Tamam. Bismillah ne oluyor? Abicim al. Abicim al. Abicim al şunu abi. Abi git abi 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 git abi. Abi git abi. Abi kendisini vurdu abi. Şurada kalp istiyor bir sonraki polis abimiz. Kalp niye orada duruyor? Kalbimi ver. Bu benim kalbim değil. Bu kimin kalbiyse maşallah kocaman vallahi. Allah abicim. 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 Abicim al kalbini. Al kalbini. Abicim bak magma kalbi, magma. Magmadan oluşuyor abicim. Abicim. İlla beni öldürmek zorunda değildin ama abicim. O bu ne lan? Oo. Silah. Bir önceki müşteriye verdiğimiz. Aha. Ölüm burada. Ölüm burada. Dur ulan. Sen benim boyum uzun olduğu için büyük fırına vereceğim.
Aha, çok güzel pişti. Gel buraya, yandı. Hayır. Kendimi yaktım resmen. Oğlum burada çöp varmış. Çöpe git. Kendimi çöpe attım. Şu fareler burada mı hala? Fa- kapıyı açarsak ne olacak? Çok merak ediyorum. Aa, bu fare deliğinden ne gelmeye çalışanlar var. Aa, almıyorum sizi. Bro hadi gel. Geleceğim dedin gelmiyorsun. Bu nasıl şeydir aga? Aha. Müşteri geldi. Müşteri, müşteri, müşteri. Müşteriye hizmet. Tamam. Aa, yanlış yaptım hocam. Git. Çık. Tamam Ali ah seninkini. Abicim seninkini de yaparız, sorun yok. Ali Hekin, Ali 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 Ali. Bırak. Tamam. Bastırma. Bastırma da gerek. Ekmek. Boyum biraz kısaymış gibi hissediyorum. Gerçekten boyun da boyumuz bu kadar kısa mı ya? Sonra lahana. Lahanamı ver. Lahana ver. Ha. Bu arada yanda televizyondan YouTube açık. YouTube'da da ne var? Tabii ki de NUMACHER. NUMACHER açık. Ben NUMACHER fanıyım bu arada. NUMACHER abi bu videoyu iz, iz, izlemeyeceksin de neyse. İz, bu videoyu izleyen birisi NUMACHER'ı tanıyorsa ona ona göndersin bu videoyu. Abi bu arada senin en son attığın videoyu görerek bu videoyu attım. Tamam. Bu pişecek. Bunu pişirelim. Gir buraya. Kapat şunu. Aa pişmiş pişmiş pişmiş. Çabuk çabuk. Al ver ver ver. Hayır yandı. Tekrardan yapayım, sorun yok. Ben tekrardan yapıp geleyim. E sen piş. Çabuk olmalıyım. Yoksa o gidecek. Çöp attım bunu. Koş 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 koş. Aç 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 aç. Ver. Oh. Tamam yanmadı. Yanmadıysa okey. Tamam. Yanmadı tamam. Aleyah gel buraya Aleyah.
Tamam. Senin bir de içeceğini getirelim Ali'ye. Ali'nin içeceği. Benim boyum niye bu kadar kısa? O zaman al, al şunu da. Al bunlar. Pizza mı? Biz pizza satmıyoruz oğlum. Hamburger satıyoruz biz. Şimdi ne gerek? Bunu yapayım. Ne diyor? Gene aynısı, tamam. Bir şey var mı yok sadece. Tamam, bir de pişireceğiz, tamam. Şunu koy alayım. Şuraya koyayım. Ben direkt şurada gezeyim sonra şunu alayım. Şuraya koyayım. Şunu alayım. Şunu alayım. Şuraya koyayım. Son olarak da şunu alayım. Şuraya koyayım. Son olarak gel bu gel, son olarak da şu, şu ekmeği alayım koyayım. Tamam, bunu pişirelim şimdi. Abi ben buraya gitsem ne olur? Benim de pişme sürem var. Hayır, istemiyorum. Bu arada boş. Hayır. Hayır. Gel buraya. Ya hay ben se... Ama ben istemiyordum ki böyle bir şey olmasın. Ben tekrar yapacağım. Hadi piş piş. Bu sefer seni yakmayacağım. Yanmadın zaten. Gel buraya. Seni kim istiyor? Heh, sen istiyorsun. Al. Kısa boylu şey seni. Market market. Tamam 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 tamam. Marketing yapmayacağım. Yanındakini yapacağım. Udu du du du. Çabuk çabuk çabuk. Ha da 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 da. Büyük ihtimalle bunu da pişireceğim. Çabuk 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 koş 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 koş. Hadi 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 piş piş piş. Oo. Artık kendim de evet. İki şey yanında pişirebiliyorum. Hem kendim.
Hı. Geldim. Seni yetiştiremem. Özür dilerim. Oo, bir sürü müşteri var burada. Polisi almayacağım bu arada. Seni alayım. Seni alayım, tamam. Sen ne istiyorsun? Tamam, seni alayım hemen. Alayım şuradan bir ekmek. Şuraya koy. Lan! Heh. Sonra ha bu lazım. Alayım şu. Alabilir miyim? Heh. Alayım şunu şuraya şöyle yapayım. Şimdi yerine koyayım şu. Neyse düştü ama boş ver. Ya senin o kadar da bir işe yaramıyor. Sadece yemek yapmaya, yeme yapmaya işe yarar. Nasıl öyle diklemesine koydum lan ben az önce? NUMACHER abi şu anda NUMACHER ben NUMACHER abinin NUMACHER abimin Numacher'in kısaca abicim teşekkür ederim. Senin sayende video fikirleri şey yapıyorum. Çabuk aç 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 aç. Ver şunu ver. Oh, çok stres oldum. Gel lan buraya. Ha. Kapıyı aç. Ha. Karşım gel buraya. Siparişin okeydir. Sen ne istiyorsun? Savanna tamam. Bir senin kolanı yapalım. Savanna ne istiyor? Savanna, savanna. Tamam. Gene aynı sandviç yapacağız. Bu arada burası sandviç dükkanı. Sandviç dükkanına çalışıyoruz. Dur. Ya ama arkadaşlar bu bölüm, bu oyunun ne oluyor? Hayır. Oha! Bro, hele şu olaya bak. Bu nedir lan? Oyun benimle dalga mı geçiyor? He, bu kızartma şeyinde pişiyor. Bunu çöpe atmalıyım hemen. Arkadaşlar, arkadaşlar hemen videoyu bitirmem lazım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. O zaman görüşürüz.